Arkadaşlar merhaba. Bugün bir Granny oynayacağız. Yani Granny. Şimdi yatıyorum, başlayacağım. Arkadaşlar merhaba. Bugün Granny var. Granny'nin evine geldim. Bugün anahtarı beş saat beş saat anahtarı bulmalıyım. Dur bakalım. Kapı açılıyor mu? Arkadaşlar açılmıyor, açılmıyor. Nereden bulmalıyım? Önce şunlardan başlayayım. Yok, kesin orada olmaz. Şunun altında. Arkadaşlar yok, sonunda burada bakayım. Yok. Yok arkadaşlar. Nerede bulmalıyım? Yok. Yok.
Bırak. Yavaş düşüreceksin. Bak.
Arkadaşlar.
Hadi bul. Aşkın.
Kesin burada da yok. Şurada da yok.
Aşkın hadi bul onu daha çabuk.
Bulamıyorum. Sus, sus. Arkadaşlar.
Hadi.
Kahvenin makineye koyamaz Granny çünkü makineyi açamaz çünkü o, o büyük ama elleri birazcık ağır. Gardırobumun içine bakayım. Arkadaşlar yok yok bulamıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar yoruldum.
Ey.
Dur kapıyı açayım. Arkadaşlar açılmıyor. Sonuçta aşağı bakacağım.
Elim açtı.
Arkadaşlar aşağıda da yok. Şimdi bulacağım.
Hadi elim açıldı kapıyı. Hadi hadi daha çabuk.
Ah, anahtarı bulmalıyım. Arkadaşlar ne süperim.
Ha.
Anahtarı bulduk. Gel açalım kapıyı. Durun, durun arkadaşlar bakayım bir şey.
Olacak.
Arkadaşlar bu aç, bu değil demek ki.
Hadi.
Şu da değil. Arkadaşlar bu kesin buydu kesin.
Hı. Hadi.
Aa, Granny orada. Arkadaşlar yine öldürdü beni. Anahtar.
Hadi, hadi aşkın. Granny geldi. Hadi daha çabuk aç kapıyı, çıksın dışarı. Hah, haydi. Granny çıktı.
Görüşürüz.